Lig 1 Türkçe Podcast'in özel bölümlerinden bir başkasına, Kadınlar Dünya Kupası 2. bölüme hoş geldiniz değerli dinleyenler, değerli izleyenler. Nâfi ile beraber bir ufak girizgah yapmıştık hatırlayacağınız gibi. Dünya Kupası başladıktan sonra girmiştik biraz Fransa maçı öncesinde ve grup aşamasının tamamlandığı, bolca da sürprizin olduğu bir noktada şöyle grup aşamasını bir yeniden toparlayalım. Bir de üstüne tabii Fransa maçı geliyor. Ona da bir bakalım dedik. Nâfi, biz konuştuğumuzda açılış maçıyla beraber bir sürprizle başlamıştı. O meğerse hani çok ufak bir nasıl diyeyim parçasıymış.
Fragman.
Daha bir şey değilmiş yani, o fragmanmış hakikaten. Acayip şeyler oldu grup aşamasında. Tek tek gireceğiz onlara ama sana şeyi sorayım. Hani en büyük sürpriz senin için ne oldu?
Grup aşamasında mı?
Aynen.
Açıkçası Brezilya hani mesela hani Almanya'yı mesela bekliyordum ben. Sen de bekliyordun. Hani konuşmuştuk bunu.
Evet.
Hatırlarsan ikimizin de hani Almanya'yı bekliyorduk mesela.
Konuştuk bunu.
Norveç aslında bir bakıma yine sürprizlerden sayılabilir. Ama Brezilya mesela ben Brezilya'nın özellikle de hani Panama ve Jamaika'nın olduğu grupta her ne kadar Jamaika'dan biraz tedirgin olduğumu belirtsem, Fransa takılsa bile Brezilya'nın bir şekilde gruptan çıkabileceğini düşünüyordum. İnanılmaz bir şekilde hani Brezilya çıkamadı gruptan. Beni çok mesela en çok şaşırdığım durumlardan birisi olabilir. Hani Marta'nın da mesela vedasının bu şekilde olması ki bugün de mesela Megan Rapinoe'nin mesela vedası yine çok çok daha üzücü bir veda oldu o da.
Çok üzücü. Evet.
O yüzden dedim Brezilya. Bilmiyorum senin hani seni çok şaşırtan hangisi oldu ama
Ya ben aslında birkaç yani tek hakikaten söylemek çok zor. Beni mesela en çok şaşırtan şey şu oldu. Aslında tersten biraz. Yeni Zelanda Norveç'i yendi ve gruptan çıkamadı. Bence en garip olaylardan biri bu.
değil mi?
Yani Yeni Zelanda'nın Norveç'i yenip üstüne Filipinlere kaybedip Norveç'i yendiği grupta Norveç'in aynı puanla arkasında kalması inanılmaz saçma geldi bana. Ki o grubun sonu da inanılmazdı yani. Hani Yeni Zelanda İsviçre'yi yenebilse lider çıkan İsviçre çıkamayacak. Yeni Zelanda grup lideri olacak falan. Öyle başladıktan sonra hakikaten üzücüydü ama Norveç'in oradan çıkması zaten beklenen bir şeydi. İsviçre'nin hani bunları değerlendirmesi garip oldu biraz. Diğer tarafta Kanada patladı. Hiç mesela söylemedik.
Kesinlikle.
Kanada tam anlamıyla patladı ki yani son maç çok daha işte hani bir final maçıydı. Avustralya karşısında kazanmaları gerekiyordu. Bunun 4-0 bitmiş olması çok ağır bir mağlubiyet ki Kanada hani kadın futbolu tarihi içinde belki de en büyük sürprizlerden bir tanesi. Hani sürpriz olarak başka ne diye mesela şey çok garip gelmişti bana. İngiltere'nin ilk iki maçı aşırı derecede sıkıntıyla geçti. Çok zor kazandı. Daha doğrusu zor gol buldular. Öyle diyeyim.
Hı hı.
Yani kontrol ettiler ama gol bulmakta zorlandılar son maça kadar. Bununla beraber tabii şeyde hatırlarsın. Hani ufak toparlamayı orada sen ben sana vereceğim Fransa grubunu da Az kalsın ABD zaten gruptan çıkamıyordu. Yani o direkten dönen bir top var.
Yani.
Yani Portekiz belki maç boyunca bir tane fırsat buldu ya da yarım şans buldu. Ama o yarım şans direkten dönmese ABD zaten işte burada sabaha karşı 5'te oynandı maç. O maça dahi çıkamayacaktı. Baştan beri ABD'nin çok kötü olduğuna dair yorumlar yapıyorlardı. İşte burada Alexi Lalas'ta Carli Lloyd var. Alexi Lalas'ı ben hiç sevmem.
Hı hı.
Carli Lloyd da bayağı işte sert giydiriyordu herkese. İşte takımda bir birliktelik yok, işte hiç lider yok doğru düzgün. İşte maçtan işte şey ayrılıyorlar. Beraber ayrılıyorlar, gülüyorlar, oynuyorlar. Böyle saçmalık mı olur? Kimse şey üzülmüyor, kimse sinirlenmiyor bu duruma falan.
Hı hı.
Bir de işte teknik direktörden çok bahsediyorlardı. Öyle olunca bu bir yerde patlak verecektik ki hakikaten işte daha sonra geliriz grubu kapatınca bu sabaha karşı burada İsveç'e penaltılarla kaybetti ABD.
O maça geleceğim. Almanya konusuna bir kısa bir değinip çıkacağım yine. Almanya mesela evet sürpriz olmadı dedik ama Almanya'da hani turnuvaya öyle bir giriş yaptı ki aslında baktığın zaman abi.
Hı hı. Tabii canım.
Hani 6-0'la girdiler.
Tabii tabii.
Oradan Fas çıktı, Almanya çıkamadı mesela baktığın zaman.
İnanılmaz bir şey. Yani şeyle bakıyorsun tabii ya artı 5 averajla Almanya çıkamıyor.
Yani Fas'ın çıkması da ayrı bir sürpriz oldu. Yani.
Eksi 4 averajla Fas çıkıyor.
<laughs> Aynen öyle bir şey oldu orada.
Çok çok garip bir şey yani ve daha da önemlisi hani şeyi de söyleyebilirsin.
Yani çok
Hangi 2018 Dünya Kupası'ydı galiba. Almanya'da Erkekler Dünya Kupası'nda yine Güney Kore çıkmasını engellemişti ABD Almanya'nın.
evet öyle bir şey vardı evet.
Burada da yine Güney Kore, yani hiçbir amacı yokken Güney Kore yine gruptan çıkmasını engellemiş oldu Almanya'nın ki yani çok büyük skandal hakikaten.
Hatırlıyorum. <laughs> Ya kesinlikle öyle. Hani Fas dediğim gibi Fas'ın o 6-0'dan sonra ilk katıldığı Dünya Kupası'nda bu şekilde turnuvanın devamında tutunabilmesi tekrar. Şimdi Fransa ile karşılaşacaklar. Ben o maça da geleceğiz daha hani Fransa'yı konuştuğumuz yerde. Hani Fas'ın hiçbir şansı yok da diyemezsin. Ciddi anlamda ben şansları olduğunu düşünüyorum yine bir şekilde. Çünkü burada tabii Fransa'nın da performansının hani dalgalı olmasının da etkisi var. Fransa baktığımız zaman Panama maçı öyle bir maçladı ki Fransa'nın Panama maçı. Hani hiç kimse beklemiyordu. Galiba hani şu an turnuvada atılan goller arasında en güzel gol diyebilir miyiz frikik golüne? Ben yani çok hani inanılmaz bir golle başladı.
Yani evet. Evet evet.
6-3 gibi bir skorla bitti baktığın zaman. Hani Fransa'nın bu kadar Panama'dan yine Dünya Kupası'na ilk kez katılan Panama'dan bu kadar gol yemesi enteresan. Ki Jamaika maçının zor geçeceğini ben tahmin ediyordum ama enteresan bir şekilde hani Fransa en doğru maçını Brezilya karşısında oynadı. En ideal kadrosunu belki yine Brezilya karşısında buldu diyelim. Çünkü hoca biraz da rotasyona gitti. Bunun da etkisi oldu tabii ki son maçta ama Brezilya maçında aslında orada hocanın yapmış olduğu hamlelerin ve çünkü ciddi anlamda oyunu domine eden bir Fransa görme fırsatımız oldu.
Evet.
Ben Fas karşısında da aslında benzer bir kadro görme ihtimalimiz yüksek olduğunu düşünüyorum ama Yani tam olarak hani Fransa Fas'ı bir şekilde eler geçer de diyemiyorum Fransa'nın performansına baktığım zaman.
Şey gibi Fransa hani Deschamps takımı gibi böyle kritik maçları kontrol etmeyi ve hani yeteri kadar oynamayı, değil mi?
Kesinlikle güzel. Güzel benzetme.
Yeteri kadar oynayalım, yeteri kadar skor alalım, yeteri kadar hücum edelim. Brezilya maçı öyle geçti mesela ama işte şeyde konsantrasyon kaybı oluyor belki de. Yani mesela Panama maçında defansif konsantrasyon kaybının olduğu çok belliydi yani barizdi. Ama bir yandan da işte hani baktığın zaman Panama'yı bir şekilde geçeriz düşüncesi illa vardı. Brezilya'yı da yendikten sonra özellikle. Dolayısıyla o garip başlangıç hakikaten bir de tabii şöyle bir şey var. Mesela ilk yarı eğer Panama'nın üstünlüğüyle bitseydi o zaman gerginlik başlayabilirdi. Yani işte 21-25 miydi goller?
Yani
20 yani yarım saatte çevirdiler.
o civarlarda evet geldi.
Biraz gerginlik artsaydı o zaman işte işler saçma bir boyuta gidebilirdi.
O gollere kadar da zaten bayağı bir gerginlik vardı. Hani sağ kenarında Hervé Renard'da, sağ içinde oyuncularda ister istemez o gerginliği bir şekilde hissediyordun.
Tabii tabii. Tabii.
Çünkü hani ister istemez herkes Panama'nın hani mesela ya nasıl ne kadar bir gücü var ki sen koskoca Fransa kadın futbolunda bir marka haline gelmiş Fransa olarak bu kadar zorlanabiliyorsun durumu oluştu ister istemez maalesef.
Evet. Tabii tabii tabii.
Ama Fransa tabii yine 6-3 gibi ama 3 gol yemesi de Fransa'nın yine her türlü tartışmaya müsait bir durum yarattı.
Tabii.
Bugün oynanan ABD maçına tekrar dönmek istiyorum ben orada.
Hı hı.
Fransa'ya bir kaçak bir atlama yaptım <laughs> konudan konuya.
Yok yok yapıştır.
ABD bugün izledin mi maçı bilmiyorum abi.
İzledim.
Maçı
Şey 6'da ya şöyle 5'te kalkamayacağımı biliyordum.
Aha.
Ulan dedim acaba ya 5'te buranın saatiyle 5'teydi maç. Acaba dedim şey olur mu? Hani ikinci yarıya falan kendi kendime uyanabilir miyim? Hakikaten de uyandım.
Ben tekrarını izledim maçın. Ya ABD inanılmaz domine etti. Hak etti bir maçı. Hani burada ismini anmadan geçmek olmaz gerçekten. Musovic'in, kaleci Musovic'in, İsveç kalecisi Musovic'in yani olağanüstü performansıyla hani tamam maç penaltılara gitti.
Evet.
Goal line teknoloji orada Stephanie Frappart da var. Fransız hakemimiz maçın hakemiydi. Bunların hepsini konuşabiliriz. Hani görüyorum başlıkları da gördüm. Hani ABD 1 milimetre ile kaybetti gibi gibi.
Bir saç teli farkla falan gitti.
<laughs> Evet.
Öyle bir şey yazmışlar.
Ama ABD'yi götüren Musovic oldu yani bu maçta. Hani tartışmasız bir şekilde.
Evet evet kesinlikle.
Çünkü ABD hani Morgan'la, Smith'le, Horan'la ve Rodman'la inanılmaz bir şekilde hani gol arayışlarına bulundu, pozisyona çıktı.
Abi 11 kurtarışı var işte yani 11 kurtarış yapmış bir kaleciyi bir eşleşmede geçmek çok kolay bir şey değil zaten ya.
Abi bir de hani bir pozisyonda tam hatırlamıyorum kafayı vuran kimdi? Galiba Horan'dı, tam emin değilim ama bir kurtarışı var. Taffarel'in finalde çıkarttığı topa benzer bir kurtarış. Hatırlıyorsundur belki, bilmiyorum şu an anımsayabildin mi ama
Hangisi o ya?
Tam böyle kornerden kafa vuruyorlar.
Arni demiyorsun değil mi? Köşeden alıyor. Uzanarak.
Evet.
Onu mu diyorsun? Tamam.
Benzer bir kurtarışı oldu maç içinde. Onu gördükten sonra dedim ki hani tamam, tam bir Taffarel Musovic'e <laughs> haline döndü.
Bir de ilk yarıda şey varmış, onu da gördüm ben. Galiba Andy Sullivan vuruyor. Önünde 3 oyuncu var. Tam köşeye gidiyor ve onu da çıkarıyor köşeden.
Evet. Ya abi inanılmaz.
İnanılmaz. Yok, inanılmaz oynadı hakikaten.
Alex Morgan'ın falan da çıkarttıkları var. Mesela çoğunu ben hani uzun süredir erkeklerde de mesela bu denli ciddi bir kaleci performansı yakın zamanda hatırlamıyorum en azından. Zaman zaman evet yine Atletico Madrid kalecisinin falan oluyordu bu tip maçları ama gerçekten Musovic'in hani turnuvada İsveç'i ileri noktaya taşıyabilecek bir isim olduğunu da gösterdi aslında o tecrübesiyle. Dedim burada hani Smith gibi oyuncuların, Megan Rapinoe'nin tekrar belirttiğim gibi hani penaltı kaçırması vesaire. Hani Marta, Megan Rapinoe gibi aslında efsanelerin kötü bir vedası oluyor bu turnuvada da.
Evet. Evet.
Yani o da biraz üzücü, işin o boyutu da gerçekten üzücü.
Ki yani Rapinoe neredeyse şey için girdi aslında. Penaltılara gider bu. Ona da attırırız bir tane. Yani ona güvenilir ayak gibi oldu.
Onun da <laughs>
Ki yani çok tartışılan bir isim. Yani görüşleri vesaire işte özellikle Trump döneminde tabii büyük ikon.
evet. Ama ikon.
Ve şey muhabbeti yine döndü yani işte Megan Rapinoe yüzünden kaybettik bu şeyciler yine. Bir kere birileriyle kavga ettiğin zaman siyasi anlamda o senin hayatını çok etkiliyor. İşte Trumpçılar yine şeye başladı burada. İşte onun yüzünden kaybettik gördünüz mü falan filan diye.
Hı hı.
Çok garip bir yere gitti olay yine. Ama ya burada mesela şey konuşmuştuk biz gene. Her şeyin başı antrenöre geliyor ve antrenör acaba yeterli mi diye soruyordu ABD'liler burada. ABD'nin belki de en iyi oynadığı maçı, hani teknik anlamda, taktik anlamda, her anlamda en iyi oynadığı maçı da elenme maçı olarak geçmesi hakikaten garip oldu biraz.
Kesinlikle. Yani çok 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 ciddi üstün oynadılar bu maçta. Hani İsveç'in bu kadar aslında geride kalması, oyunu kabul etmesi, rakibin oyununu kabul etmesi de enteresandı bence.
Evet.
Ama bir şekilde şans onlara güldü ya da şans da değil. Musovic'in inanılmaz performansı onları bir üst tura taşıdı. Ben Hollanda Güney Afrika maçını da konuşalım istiyorum biraz abi.
Hı hı hı.
Orada da Güney Afrika'nın da ciddi mesela hani tur atlaması, gruptan çıkması yine çok özel bir durumdu. Orada da onlar da biraz aslında tecrübesizliğin kurbanı oldular bugün. Öyle söyleyeyim ben. Hani yani çünkü tamam ciddi onların da birkaç pozisyonu ama Hollanda bir şekilde hani maç başlar başlamaz ben bu maçın kazananıyım mesajını verdi ve maçı da öyle götürdüler uzun bir süre.
Kesinlikle öyle.
Ama dediğim gibi Güney Afrika'da ilerleyen yıllardaki turnuvalarda daha ciddi işler yapabileceğinin sinyalini verdi biraz.
Kesinlikle öyle ki yani zaten Desiree Ellis de teknik direktörleri de oyuncuları hakkında işte onların sevinçleri, sevinç gösterileri hakkında falan çok samimi şeyler söylüyor. İşte yani şartlarımız aynı değil.
Evet.
Hani bu oyuncuların geldiği yerleri düşünün vesaire vesaire. Hani o açıdan gerçekten çok büyük bir başarı. Hatta şey de söylemek lazım, işte Jamaika'dan bahsettik. Jamaika bağış toplayarak geldi Dünya Kupası'na. Yani federasyonlarından bir destek almadan bağış toplayarak geldiler ve Brezilya'yı elediler.
Hı hı.
Yani bu çok büyük bir şey. Yani dev bir durum.
Abi çok inanılmaz Jamaika'nın. Dedim hani Fransa'ya da çelme taktılar baktığın zaman.
Evet, evet.
İnanılmaz bir performans. Ben
Ha burada şunu da söyleyeyim bu arada. Hani Vlatko Andonovski'ye şöyle girersin belki.
Hı hı.
Eğer ABD grup aşamasında beklenen futbolu oynayabilseydi bugün eşleştiği takım İsveç olmayacaktı. Öyle de bir durum var.
Ya muhakkak muhakkak işin o boyutu da var senin de belirttiğin gibi. Antrenör kısmında ben mesela biraz şeye de değinelim istiyorum. Hani Fransa Fas'a doğru yavaştan geçeceğim.
Hı hı.
Fas milli takımın antrenörü de hani beni aslında Fas milli takım konusunda biraz tedirgin eden noktalardan birisi de antrenörü Reynald Pedros.
Hı.
Reynald Pedros Lyon kadın futbol takımını çalıştırmış. Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları olan, Fransa Ligi şampiyonlukları olan bir antrenör. Yani gayet iyi bir antrenör baktığımız zaman. Orada hani beni tedirgin eden bir isim de kendisi. Reynald Pedros'un orada olması. Yine antrenörlerden devam edeceğim. Bu hafta Fransa'da çok tartışılan konulardan birisi şey oldu. Biliyorsun Hervé Renard'ı herkes tanıyor, herkes biliyor. Soyunma odasında inanılmaz bir hitabet gücü olan, oyuncular üzerinde motivasyon konuşmaları yapan ve bu yönüyle çok da tanınan, hani o beyaz gömleğini terli terli <laughs> bir şekilde verdiği görüntüler. Sürekli hani biliyorsun her turnuvada ister istemez biz Dünya Kupalarında özellikle bir Hervé Renard soyunma odası görüyoruz sürekli. Bu Fransa'da bu görüntüler yine paylaşıldı tabii. Fakat şu açıdan hani bu sefer erkek futbolcular olmaması da kadın futbolcular olması sebebiyle bunun biraz daha böyle eril bir davranış olması, yüksek sesle bağırması, konuşmasının doğru olmadığına dair bir tartışma başladı, konuşuldu ki kendisi de aslında buna cevap verdi daha sonrasında.
Hı.
Hani yani ben hep böyleydim. Hani kim olursa olsun karşımdaki hani oyuncuları burada hani saygısızlık durumu ki hatta şey boyutu da var biliyorsun. Hervé Renard bunu sadece Hervé Renard'la da sınırlı değil aslında. Erkek futbolunu çok gördüğümüz bunu Fatih Terimler'de ya da başka antrenörde, Mourinho'larda, Guardiola'larda bazen insanın hani Ancelotti'de yine keza insanın kendine bir o hırsın içinde kaybedip bağırması, çağırması, kötü sözler kullanması Olan bir şey. Ama Hervé Renard da bunu savunmasını hani ben buyum, ben böyle birisiyim. Hani farklı davranacak değilim. Yani ki hoca gerçekten de hani erkeklerle de böyleydi. Şu an sırf kadınlara özel bir böyle davranma durumu yok.
Ya şey çok saçma değil mi zaten?
Ve
Hani oyuncusunun cinsiyeti değiştiği için davranışını değiştirmesi çok tam tersi aslında eleştirilecek bir şey olmaz mı?
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle aynen ben de öyle düşünüyorum. Ve yani hoca da zaten hani beni seversiniz ya da sevmezsiniz, ben buyum. Eğer oyuncularımdan bu konuda bir rahatsızlık olursa eğer değerlendirmeye alırım ama böyle bir şey olmadı gibisinden bir cevap verdi. Ki doğrusu da bu yani
Yani.
baktığımız zaman. Ama senin de belirttiğin gibi tartışmalar hani bu raddede olması can sıkıcı.
Aynen.
Tabii bazı taklitleri falan da yapıldı hocanın yine böyle soyunma odası konuşmalarının. Bunlar biraz geri plana çeken şeyler ister istemez.
Tabii şeyi de söylemek lazım. Hoca ilk kez Fransa gibi medyası güçlü bir takımla büyük şampiyonada olduğu için bunların da olması aslında hani ilk kez olması çok da garip değil baktığın zaman.
Evet. Doğru, doğru. Kesinlikle öyle. Senin de belirttiğin gibi hoca da buna alışması gerekir belki hocanın da bir noktada bunlara.
Bir yandan o da var. Tabii. Tabii.
Yani
Bu arada tabii şeyi hatırlatmak lazım. İşte oynanan şu ana kadar maçlarda Norveç Japonya'yı eledi. Bir eşleşme belli olmuştu. İspanya ile Hollanda karşı karşıya gelecekti. İsveç de Japonya'ya katıldı. Onlara geçtiler. Üst taraf tamamlandı. Ki İspanya'da gümbür gümbür bir performansla geçti. 5-1'lik bir maçla geçti İsviçre'yi. Hatta işte sakatlık sebebiyle çok da fazla oynayamayan herkesin belki de bildiği nadir futbolculardan, kadın futbolculardan Alexia Putellas da son 15 dakikada oynadı. Ki ne kadar oynayabileceği de hani bir sonraki turda çeyrek finalde o da soru işareti ne durumda olduğu.
soru işareti.
Ama yani işte bugün Avustralya ev sahibi kendi evinde Sydney'de Danimarka'yla oynayacak. Kazanan Fransa Fas'la eşleşiyor. Nijerya İngiltere çok enteresan çünkü Nijerya kadrosunda yani İngiltere doğumlu çok fazla oyuncu var ve sonunda hani orayı tercih etmiş oyuncu sayısı çok fazla.
Çok. Yani.
Dolayısıyla o açıdan gerçekten enteresan olacak maç. Ve tabii son karşılaşmada da Kolombiya ile Jamaika ki yani iki tane güzel hikaye orada. Özellikle Jamaika'nın hikayesi, bakalım o nereye gidecek.
Jamaika'nın ben orada bir yine bir sürpriz yapıp devam etmesini bekliyorum. Öyle söyleyeyim. Fransa-Fas maçı konusunda sen fikrini belirttin mi abi kimin çıkma ihtimalinin olduğunu?
Ben Fransa'nın geçeceğini düşünüyorum. Yani şey gibi olacak. O da mesela işte, ben netim ya.
Sen çok netsin. Ben o kadar net değilim mesela.
Yok ben netim.
Ben o kadar net olamıyorum.
Yani şey olur mu? Ya şöyle söyleyeyim. Fransa'yı savunma konusunda aynı başarıyı gösterebileceklerini düşünmüyorum.
Yani. Hı. Olabilir yani.
Fransa belki gol yer ama sanki yani yediğinden fazla atarak turu geçecek her türlü. Ve şey garip bir
Ya Fransa'da bir hani ben Fransa'nın Brezilya maçını referans alıyorum yine. Muhtemelen Kenza Dali'yi göreceğiz orada. Tabii Fransa'da da mesela Fas kökenli oyuncular var. Onlar açısından da Sakina Karchaoui bunlardan birisi mesela.
Tabii.
Onlar açısından da enteresan bir mücadele olacak tabii ki. Ama dediğim gibi hani Kenza Dali mesela Brezilya maçının çok hani mesela ana kadroda az kadroda görülmeyen isimlerden biri olmasına rağmen maçın en çok fark yaratan isimlerinden birisiydi. İnanılmaz bir performans sergiledi. Selma Başa keza yine gayet ilk maçta biliyorsun görememiştik kendisini sonra. Selma Başa'nın performansı çok iyiydi. Eugenie Le Sommer farkını koymaya başladı. Muhtemelen ana kadroyu tekrar sunduğu takdirde Fransa bir adım önde görünüyor ama Fas'ın sürpriz yapması da açıkçası beni çok şaşırtmaz. Çünkü sürpriz, bir de özellikle sürprizlerin olduğu bir işte
Valla bu kadar fazla sürpriz varken beni herhangi bir sürpriz bu nokta. Tabii. Tabii.
yani çok çok fazla sürpriz oldu.
Yani şey dediğin gibi hani şu noktadan sonra hani favoridir, işte o çıkar, bu yürür falan demek gerçekten çok kolay bir şey değil.
Zor. Zor.
Şeyi de görmek güzel bu arada, onu da söyleyeyim. Yani eskiden mesela işte biz daha anlatmaya başlamışken yeni yeni 2009'da 2011'lerde falan şeyi görüyordun. Yani işte ne olursa olsun şu takımlar yarı finali görür, şu takımlar çeyrek finali bir şekilde görürler diyebiliyordun.
Hı.
Şu anda öyle bir şeyin olmadığını görmek de hani şeyin geldiği seviye, seviyenin geldiği noktayı görmek açısından çok değerli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bu sezon bu turnuvada turnuvaya ilgi konusunda belki eskisi kadar bir ilgi olmadığı konusunda hemfikir miyiz bilmiyorum ama sanki dünya genelinde biraz bir tık daha az ilgi var gibi sanki bu turnuvada.
O biraz işte şeyle alakalı bence.
Bunun sebebi abi
Nerede olduğuyla alakalı abi.
saatle mi? Değil mi? Peki şunu şöyle bir tartışmaya gelecektim oradan yani senin bu cevabı bekliyorum senden. Hani gelişimde olan bir bu kadın futbolunu bu şekilde aslında hem Avrupa'yla saat farkı olan bir yere yönlendirmek ne kadar doğru bir hareket mesela baktığın zaman.
Ya ama şeye de baktığın zaman inanılmaz. Yani Avustralya ve Yeni Zelanda'da olması itibariyle çektiği sponsor sayısı, yayın gelirleri, işte Avustralya'da sonuçta Japonya aşağı yukarı aynı noktada, işte Çin aynı şekilde, aslında o bölgede de ilgi çok fazla var.
Hı hı.
Sadece Avrupa ve Amerika çok zorlanıyor.
Biraz evet.
Seyirci yani tribüne gelen sayı seyircilere baktığın zaman yani neredeyse kapasite olarak hani %80'i falan bulmuş durumda.
Hı hı, hı hı. Doğru doğru. Ve ikonik oyuncunun az olması da sanki bu dönem biraz da onlar yeni ikonik oyuncuların tam olarak daha böyle kendilerini kabul ettirmemiş olmalarının da mesela bir etkisi olabilir.
Olabilir.
Hani belki.
Olabilir.
Belki bir sonraki turnuvada mesela şu an mesela son ikoniklerin son turnuvası biraz da bu.
Olabilir. Doğru, doğru, katılıyorum.
Yani onun etkisi de olabilir gibi geliyor sanki bana bir noktada.
Evet. Doğru ki yani işte şey Bu turnuvadan da yeni ikonları çıkarmak için aslında işte eskilerin bırakması, yenilerin, mesela Marta çok güzel bir şey söyledi tam bırakırken, hani ben işte Marta bitti, buradan sonra Marta yok ama yeni Martalar, hatta Marta'nın da daha ileri bu kadroda var, destek vermeye devam edin dedi mesela.
Kesinlikle.
Çok güzel, çok şık bir şekilde bitirdi kariyerini.
FIFA Kadınlar Dünya Kupası resmi sayfası paylaşmıştı galiba. Marta ve yanında diğer genç Brezilyalı kadın oyuncuların olduğu güzel bir fotoğraf vardı.
Hı
Hani böyle çizim.
hı.
Çok manidar ve güzeldi aslında. Ama çok heyecanlı geçtiğini söyleyebiliriz herhalde. Umarım Fransa sonuna kadar gidebilir diye ümit ediyorum ben içten içe.
Kesinlikle öyle.
Fransa'nın Kadınlar Dünya Kupası'nda şampiyon olması tabii bizi mutlu eder yine. Her branşta olduğu gibi.
Valla ben bir şey görmek isterim. Hani alt tarafta bir Fransa-İngiltere yarı finali. Her ne kadar Jamaika yürüsün istesem de
İnanılmaz çekişmeli olur.
aynen bir yandan da şey isterim yani Hollanda-Japonya yarı finali diğer tarafta. Bunları isterim. Ama işte bir yandan da şey yürüse fena olmaz. Ev sahibi Avustralya'nın Sydney'de final oynaması da çok acayip bir etki yaratır.
Kesinlikle ama o biraz bana zor ihtimal gibi geliyor.
Bana da zor geliyor.
Yani zor geliyor.
Danimarka zaten zorlar ama ben Avustralya'nın yine turu geçeceğini düşünüyorum ama Fransa'ya geçebileceğini düşünmüyorum Avustralya'nın.
Fransa kendisi geçebilirse tabii önce.
Ya işte abi Fransa'nın genellikle en büyük rakibi Fransa oluyor, sen biliyorsun.
<laughs> İhtimaller ihtimaller. Evet yani Fransa şu an diyorum ya mesela hani Hervé Renard çevresinde Wendie Renard sakatlandığında çıkan haberler falan. Ya Fransa sağ olsun hiçbir şekilde medyasıyla kaostan mahrum bırakmıyor toplumunu, öyle söyleyelim.
Tabii.
Dilersen yavaş yavaş da eklemek istediğim bir şey yoksa abi kapatalım.
Tabii. Kapatalım. Yani şu ana kadar izlemediyseniz bundan sonra izlemeye devam edin. Özet gördüğünüzde özetleri izlemeye devam edin. Gerçekten enteresan bir kupa oluyor ve biz de yine hani birkaç tur sonra belki işte son Final Four öncesinde, yarı finaller öncesinde falan tekrar bir kez daha konuşuruz diyelim.
Evet. Bir üçüncü bölüm, dördüncü bölüm olur gibi dörtte finalle beraber herhalde kapatırız gibi geliyor.
Aynen. Aynen. Genel değerlendirme yapar, kapatırız ki zaten oradan da yavaş yavaş Lig 1 Türkçe'nin kendi podcast'ine doğru da geçeceğiz.
Lig 1'e geçiş.
Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.